Bir acıya maruz kaldığınızda üzülmeyin. Çünkü bir dahakine daha güçlü bir şekilde karşılarsınız. Bu yüzden ben bana yapılan haksızlıkları, kötülükleri ve ihanetleri hoşgörüyle karşılarım. Çünkü onlardır beni daha güçlü kılan. Ve bir gün gelecek o kadar güç kazanacaksınız ki artık sizi hiçbir şey etkileyemeyecek ve yıkamayacak. Sert bir kabuk bağlayacaksınız hayata karşı. Yara almaz, yaralanmaz. Ve kendinizi öyle bir seveceksiniz ki ayna tutacaksınız güzelliğinize. Gönlünüz tanrısal isteklerle dolacak. Sabrınız, umudunuz ve sevginizle birlikte yürüsün kardeşlerim. Bir gün kendi kendinizin yaratıcısı olacaksınız. Bir gün o mezarlardan yeniden dirileceksiniz. Kendi sanat eserinize sevgiyle ışık tutacaksınız kendinize. Bir gün bir yıldız gibi parlayacaksınız. Yalnız ışık saçmamalısınız kimselere. Ben kendisini yeniden yaratanı severim kardeşlerim. Bir gün gönlünüz tanrısal isteklerle dolacak. Sevenin yolundasınız artık. Kendinizi seversiniz. Bu yüzden kardeşlerim, sakın sevginizden ve umudunuzdan yüz çevirmeyin. Yüz çevirmeyin kendinizden ve hayattan. Kutsal tutun en yüce umudunuzu. Bir gün isteminiz sizi en yüce doruğa doğru taşıyacaktır. Üst insana doğru. Tanrıların olduğu yere doğru. Kül olmadan nasıl yeni olabilirsin ki? Küllerinizden yeniden yaratacaksınız kendinizi. Ve ancak mezarların olduğu yerde olur dirilmeler. Bir gün siz de yeniden dirileceksiniz. Üst insana doğru yol alacaksınız. Kaybetmekten korkmayın. Her kayıp bir kazançtır. Bir gün siz de kazandığınız savaşları kaybettiğiniz savaşların tecrübesinden alacaksınız. Bu yüzden hayat ile savaşı sonlandırmayın. Bunu derim size ey kardeşlerim. Ve gözyaşlarımla gidin kardeşlerim. Üst insana doğru. Tanrıların olduğu yere doğru. Ben kendisini yeniden yaratanı severim. Sevgim ile gidin kardeşlerim. Umudum ile gidin üst insana doğru. Tanrıların olduğu yere doğru. Ancak daha sonra toparlar adalet sizin ardınızdan. Neşe dolu şarkılarla gidin. Güle oynaya gidin kardeşlerim.